Uyku bozukluğunun kalp hastalığından beyin felcine, nefes darlığından damar tıkanıklığına kadar birçok hastalığın habercisi olduğu biliniyordu. Yeni yapılan bir araştırma bu sorunun kansere yakalanma riskini de artırdığını ortaya çıkardı. Uzmanlar sağlık için rahat bir uykunun formülünü verdi.
Hasta farkında olmadan periyodik olarak bacak atıyor. Belli 10 saniyede, 20 saniyede bir. Bakın şu anda uykuya geçti. Şu anda uyuyor ve şu anda da nefesi durdu.
Üstelik bir değil, iki değil. Uyku Hastalıkları Tanı ve Tedavi Merkezi'ndeki kayıtlar gün yüzüne çıktı. Kiminin gecede 200 kez nefesi durdu, kimi istem dışı oynattığı bacaklarıyla uyku bozukluğunu keşfetti. Bütün geceyi inleyerek geçirenler de vardı. Bütün bunlar kalitesiz uykunun belirtisi. Fazla uyumak ya da uyumamaksa kanserin habercisi.
Aman dikkat, eğer ki siz sağlıklı bir uyku uyumuyor iseniz kanser gibi bir takım hastalıkların oluşma riski çok daha artıyor.
Ben uyuduğumu zannediyorum. Ölüp ölüp dirilmişim.
Tedavi merkezinin hastalarından biri 63 yaşındaki Abdullah Can 15 yıldır uyuduğunu zannediyordu. Oysa uykuda nefesi duran uyku apnesi hastasıydı. Yıllarca fark etmedi, birçok hastalığa yakalandı.
Şimdiyecek nasıl yaşadın diye çok zorluk çekiyor doktor. Bir de damar tıkanıklığı var bende.
Uyuyorum ama rahat uyuyamıyorum. Yani nefesim bir yerde tıkanıyor, duruyor.
Uyumak ya da uyumamak, kalp hastalığı, nefes darlığı, hatta beyin felci yapıyor. Ancak yeni araştırmalara göre uyku bozukluğu kanser riskini de çok artırıyor.
Kandaki oksijen miktarının düşmesi sonucunda da beklenen yaşam süresi belirgin şekilde kısalıyor.
Çaresi ise uyku bozuklukları merkezine başvurmak. Hasta tıpkı evindeymişçesine gelip uykuya yatıyor bu merkezlerde. Takılan elektrotlarsa bir gecenin analizini yapıyor.
Her yarım dakikada bir hastanın çok ciddi bacak atmaları var. Şimdi bakın burada göreceğiz. Elleriyle sürekli ayaklarını, bacaklarını ovuyor.
Türkiye'de her 3 kişiden biri uyku hastası. Kimi farkında, kimi değil. Kansere kadar gidecek tehlikenin önüne geçmek içinse erken teşhis çok önemli.
Herkese güzel uykular diyelim.